MekruhVakitler hangileridir? Hangi vakitlerde kaza ve hangi vakitlerde nafile namaz kılınmaz? İslam dininde bazı vakitler vardır ki, bu vakitlerde namaz kılmak mekruhtur. Bu vakitlere, MekruhVakitler denir. Mekruh, dinen hoş görülmeyen, ancak haram olmayan davranışlar için kullanılan bir terimdir. MekruhVakitlerdeNamaz kılmak, namazın faziletini azaltır ve bazı durumlarda namazın geçersiz olmasına neden olabilir. MekruhVakitler, İslam'da namaz kılmanın mekruh olduğu, yani yapılmaması tavsiye edilen zamanlardır. Bu vakitlerde farz ve nafile namaz kılmak mekruh kabul edilir. Fakat bazı istisnalar da bulunmaktadır. Mekruh vakitlerde yapılan namaz geçerli olur ama sevap bakımından eksik sayılır. Bu vakitlerde namaz kılmaktan kaçınılması tavsiye edilir. Güneşin doğması, şafağın doğuşu vakti. Güneşin doğuşundan hemen önce ve güneşin tam doğması anı, Müslümanlar için mekruh vakitlerden biridir. Bu vakitte farz ve nafile namaz kılmak mekruhtur. Bu, özellikle sabah namazının süresi bittiği anda geçerlidir. Güneş doğduktan sonra bu vakit geçer ve namaz kılmak serbest olur. Hadis, güneş doğduğu zaman namaz kılmayın. Güneşin tam tepeye ulaşması, zühre vakti. Güneşin tam tepeye, zenit, ulaşması, yani öğle namazı vaktinin girmesinden önce olan an, bir diğer mekruh vakittir. Bu vakitte, farz ve nafile namaz kılmak mekruhtur. Namaz kılmak yerine, bu süreyi beklemek gerekir. Bu vakit kısa bir süre olup, güneşin tepe noktasına gelmesinin ardından namaz kılmak serbesttir. Hadis, güneş tam tepede olduğu zaman namaz kılmayın. Çünkü o vakitte cehennemin ateşi en şiddetli olur. Güneşin batmak üzere olduğu, akşam vaktinin girmesinden önceki vakit. Güneş batmadan önceki kısa süre, akşam namazının vakti girmeden önceki anda bir mekruh vakittir. Bu vakitte de farz ve nafile namaz kılmak mekruhtur. Güneş batmadan önce namaz kılmak, akşam namazının vakti girmeden olursa, o vakitte kılınan namaz mekruh sayılır. Hadis, güneş batmadan önceki vakitte namaz kılmayın. Farz namazları, örneğin sabah, öğle, akşam namazları, mekruh vakitlerinde de kılınabilir. Çünkü bu namazlar vakti girmediği sürece farzdır ve vakit geçmeden yerine getirilmesi gerekir. Farz namazları dışında, nafile namazlar bu vakitlerde mekruh kabul edilir. Ancak KazaNamazı, geçmişte kılınamamış namazlar, bu mekruh vakitlerde kılınmaz. MekruhVakitlerdeKılınmayanNamazlar, nafile namazlar, güneşin doğması vakti, şafak doğarken, güneşin tam tepeye ulaşması vakti, güneş batmak üzereyken vakti, akşam namazı vaktine yakın zaman. Kaza namazları da, mekruh vakitlerde kılınmaz. Kaza namazları, herhangi bir vakitte kılınabilir, ancak mekruh vakitlerde kılmak tercih edilmez.
Mekruh vakitlerde kılınması tavsiye edilmez, ancak namaz borcunun yerine getirilmesi gerektiğinden kaza namazları bu vakitlerde de kılınabilir. Farz namazlarının vakitleri bellidir ve bu vakitlerde kılınması gereklidir. Bu nedenle, farz namazları mekruh vakitlerde de kılınabilir, ancak yine de diğer namazlar kılınmamalıdır. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü. Bazı vakitlerde bir kısım ibadetlerin yapılması yasaklanmıştır. Bu vakitlere kerahet vakitleri denilir. Ukbe bin Amir el-Cüheni'den şöyle nakledilmiştir: Resulullah bize 3 vakitte namaz kılmayı veya ölülerimizi defnetmeyi yasakladı. Güneşin doğmasından itibaren bir veya iki mızrak boyu yükselmesine kadar. Güneşin gökyüzünde tam dik oluşundan batıya yönelmesine kadar ve güneşin sararmasından itibaren batmasına kadar. Güneş doğarken ve tam tepede iken namaz kılınamaz. Güneşin batmasından önceki kerahet vaktinde sadece o günün ikindi namazının farzı kılınabilir. Fakat mazeretsiz olarak ikindi namazını bu vakte kadar geciktirmek mekruhtur. Bu vakitlerin başlama ve bitiş zamanları mutedil bölgeler itibarıyla şöyledir. Güneşin doğmasından itibaren 40 ila 50 dakika sonrasına kadar. Güneşin tam tepede bulunduğu vakit, öğle vaktinin girmesine yaklaşık 10 dakika kalmasından öğle vaktinin girmesine kadar. Güneş batmazdan önce, gözleri kamaştırmaz hale gelmesinden, batmasına kadar olan vakit, güneşin batmasına 40 ila 50 dakika kalmasından itibaren akşam namazı vakti girinceye kadar olan zaman. Bu sayılan kerahet vakitlerinde kaza namazı, vitir gibi vacip namaz kılınamadığı gibi kerahet vaktinden önce hazırlanmış bulunan cenazenin namazı da kılınamaz. Bu vakitlerde hazırlanmış cenazenin namazı ise kılınabilir. Daha önce okunmuş bir secde ayetinden dolayı tilavet secdesi yapılamaz. Ancak kerahet vaktinde okunan secde ayetinin secdesi, daha sonraya bırakmak efdal olsa da bu vakitte yapılabilir. Bunların dışında şu vakitlerde de sadece nafile namaz kılmak mekruhtur. Sabah namazının sünneti hariç olmak üzere imsak vakti girdikten sonra, güneş doğuncaya kadar olan sürede, İkindi namazını kıldıktan sonra güneş batıncaya kadar olan sürede, akşam namazı vakti girdiğinde farz kılınmadan önce, Cuma günü hatibin minbere çıkmasından sonra. Ebu Said el-Hudri'den şöyle nakledilmiştir: Resulullah'ı şöyle derken işittim, sabah namazı kılındıktan sonra, güneş yükselinceye kadar başka namaz yoktur. İkindi namazından sonra, güneş batıncaya kadar başka namaz yoktur.
Şafii mezhebine göre ise güneşin doğuşu, tam tepede oluşu ve batışı zamanında sadece nafile namaz kılmak mekruhtur. Ancak bu vakitlerde farz namazlar, kaza namazları, revatip sünnetler, tahiyyetül mescid gibi sebepli namazlar kılınabilir. Ayrıca ikindiden sonra güneşin sararmasından batışına kadar nafile namaz kılmak tenzihen mekruhtur. Hangi vakitlerde kaza namazı kılınmaz? Mekruh vakitlerde kaza namazı kılmak da mekruhtur. Yani, vakti geçmiş bir namazı, mekruh vakitlerde kaza etmek doğru değildir. Kaza namazları, mekruh vakitler dışında herhangi bir vakitte kılınabilir. Ancak, kaza namazını geciktirmemek ve en kısa zamanda kılmak önemlidir. Hangi vakitlerde nafile namaz kılınmaz? Nafile namazlar, farz namazların dışında, kişinin kendi isteğiyle kıldığı namazlardır. Mekruh vakitlerde nafile namaz kılmak da mekruhtur. Yani, bu vakitlerde sünnet veya diğer nafile namazlar kılınmaz. Ancak, bazı istisnalar vardır. Sabah namazının sünneti, sabah namazının vakti girdikten sonra, sadece sabah namazının sünneti kılınabilir. Başka nafile namaz kılmak mekruhtur. İkindi namazından önce, nafile namaz kılmak mekruh değildir. Ancak, ikindi namazından sonra, güneş batımına yakın nafile namaz kılmak mekruhtur. Sonuç olarak, mekruh vakitlerde namaz kılınmaz, bu vakitler güneşin doğması, güneşin tepeye ulaşması ve güneşin batmaya yakın olduğu anlardır. Farz namazları, sabaha kadar ve kaza namazları, kılınamamış namazlar, mekruh vakitlerde kılınmamalıdır. Nafile namazlar, bu vakitlerde mekruh sayılır. Farz namazları dışındaki nafile ve kaza namazları bu vakitlerde kılmaktan kaçınılmalıdır. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler namaz hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.